Flash'ta yapabileceğimiz en basit animasyon türü kare kare animasyondur. Kare kare animasyon tekniğinde zaman çizelgesi içerisindeki her bir karenin içeriğinin bir sonraki kareden farklı olması sağlanır. Bu sayede zaman çizelgesi oynatıldığı zaman bir animasyon elde edilebilmektedir. Örneği daha iyi bir şekilde anlayabilmek için metin aracını kullanalım. Metin aracını seçiyorum. Şu anda L bir adında bir katmanım var. Bu katmanın orta noktasına yaklaşık bir yazıyorum ve metin hizalamasından orta hiza diyerek hizalama işleminin yapılmasını sağlıyorum. Şimdi bu bir yazısını biraz daha büyütelim. Seçtim seçim aracıyla ve sahne üzerinde ortalanmasını da sağlayalım. O zaman Windows'dan Align menüsünü açıyoruz. To Stage seçeneği seçiliyken ortalama işlemini yapıyorum. Kare kare animasyon tekniğinde biraz önce bahsettiğim gibi her bir karede farklı bir içeriğin olması sağlanmaktadır. Sağlanması gerekmektedir. O zaman ikinci kareye bir anahtar kare oluşturalım. İkinci kareyi seçiyorum. Insert Keyframe seçeneğini seçerek ikinci karedeki içeriğin farklı olmasını sağlıyorum. Benzer şekilde üçüncü kareye de bir Insert Keyframe diyerek bir anahtar kare yerleştiriyorum. Otomatik olarak bir önceki anahtar kareye buraya yerleştiriliyor. Dolayısıyla metin içerisinde iki değer olduğunu görüyorum. Seçim aracıyla metnimin üzerine iki kez tıklayarak bunun içeriğinin değiştirilmesini sağlıyorum. Anahtar kare yaratmak için kullanabileceğiniz kısa yol aynı zamanda F altı tuşu. F altı tuşuna basarak dördüncü kareyi seçtikten sonra bir anahtar kare yaratıyorum ve bunun içerisine de dört değerini yazıyorum. Benzer şekilde son beşinci kareyi, beşinci kareyi de seçtikten sonra F altı tuşunun yardımıyla beşinci kareyi de seçelim ve yaratalım. Şu ana kadar animasyonumuzu bakalım. Birinci karemizde bir, ikide iki, üçte üç, dördüncü karede dört ve beşinci karede beş metni yer almakta. beş metninin varlığının dört kare daha uzamasını istiyorum ve onuncu karede altı yazmasını istiyorum. Dolayısıyla beşinci karenin varlığının dokuzuncu kareye kadar uzatılmasını isteyeceğim. Bunu yapmak için dokuzuncu kareyi seçiyorum. Sağ fareyle açılan menüden Insert Frame seçeneğini seçiyorum ve beşinci karenindeki beş metninin beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu karelerde gösterilmesini sağlıyorum. Bu noktada daha önce bahsettiğim gibi eğer beş, beş numaralı kare üzerinde bir değişiklik yaparsanız, yani bu içerik üzerinde bir değişiklik yaparsanız bu içerik aynı şekilde altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu karelerde de görülecektir. onuncu karede farklı bir içerik yaratmak istediğim için onuncu kareye geliyorum. Sağ buton Insert Keyframe diyorum ve buradaki değeri altı olarak değiştiriyorum.
Evet, ilk animasyonumuzu tamamladık. Animasyonumuzu izleyebilmek için kontrol menüsü altından Test Movie seçeneği ya da klavyemizden C T R L Enter tuşlarına basarak filmimizi test edelim. Görmüş olduğunuz gibi filmimiz bir, iki, üç, dört, beş diye devam ediyor. Daha sonra beşinci karede biraz bekliyor. Daha doğrusu beklemiyor. beşinci karede dört kare uzunluğu boyunca beş yazısını gösteriyor ve daha sonra altı yazısını gösterip film bittiğinden dolayı tekrar birinci kareye geri dönüyor. Dolayısıyla filmimiz sürekli loop ediyor, sürekli dönüyor ve her bir karedeki içeriği bize gösteriyor.